Merhaba arkadaşlar, bugün programsız caps yapmayı nasıl, e, programsız nasıl caps yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk yapmanız gereken caps yap hızlı resim dediğimiz zaman buradan caps yap ilk tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada bütün tarama motorlarında olur bu. Bütün tarama motorlarında caps yap hızlı resime geliyoruz abicim. Buradan mesela buradan alt yazı ekleyebiliyoruz, böyle lan yazabilirsiniz. Buradan resim ekle diyerek internetten bir resmi e, koyabilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz işte. Ben mesela bunu internetten indirdim. Koyuyorum. Diyorum ki e, S A yazalım mesela abi. Sonra e, işiniz bittiği zaman tabii rengini de siz seçebilirsiniz. Normal caps kırmızı olur. Fakat buradan arkadaşlar tüm renkleri e, yapabilirsiniz. Burada mesela mavi seçtiniz. Sonra böyle açık mavi. Tamam dersiniz. Böyle sağ olur. Tabii ben kırmızı yapacağım. Tamam siz bilmem ama ben kırmızı yapacağım. Çünkü Caps'in hası kırmızı olur değil mi gençler? Yaptınız bitti. Buradan sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Ardından işte indireceğiniz bir yere seçiyoruz. Böyle seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Ve inmiş oluyor. Bunu her türlü yerde, her şeyde paylaşabilirsiniz. Benim Facebook'a girersiniz. Facebook'tan paylaşırsınız. Diğer yerden paylaşabilirsiniz. Tabii ki siz bilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, çok aşırı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça